Edanur'un beslenmesini hazırlayacağız. Edanur, buraya ne gelsin? Ne gelsin?
Abur cubur. Abur cubur.
Abur cubur olmaz beslenmeye. Ne gelsin?
Come back.
Neyi?
Come back.
Kampek geliyor. Bir, iki, üç. Jülüp pankeklerimiz geldi.
Geldi.
Buraya ne gelsin Edanur?
Meyve suyu.
Hayır.
Ne?
Süt gelsin değil mi?
Hayır ya.
Süt ama boyu uzatıyor.
Hayır. Hayır.
Ne gelsin?
Meyve suyu.
Meyve suyu mu gelsin? Tamam. Bir, iki, üç. Suyumuz da geldi.
Bir.
Buraya ne gelsin?
Evet.
Elma mı gelsin?
Evet. Bir.
Tamam, o zaman başlıyoruz. Bir, iki, üç. Da geldi. Şimdi Edanur buraya ne gelsin?
Arkadaşlar güzel bana gördünüz mü?
Sen gördün mü güzel anneyi?
Evet.
Nerede?
Sen?
O kurban olur annesi. Buraya da o zaman.
Hayır.
Ne hayır? İstemiyor mu bir şey?
Emma.
Elma koyduk. Fıstık gelsin. Senin gibi fıstık bir kız.
Hayır.
Bir, iki, üç. Buraya da fıstık geldi.
Geldi.
Beslenme hazır. Çirkin kız olma. <laughs>